Nergis'ciğim.
Azem. Hemen sana bir konum atıyorum ve çabuk oraya geliyorsun. Mümkünse uçarak.
Hayırdır, ne oldu?
Çok ama çok güzel bir şey oldu.
Benimle ilgili. Bir yanlışın olmasın.
Karamsarlığı bırak ve koşarak gel diyorum.
Ya uçarak koşarak ne oluyorsun? Bırak normal gelsin işte. <laughs>
Nereye geliyorum ben anlamadım ki.
Yayıncı seninle tanışmak istiyor Azem.
Ya hayalin gerçek oluyor Azem.
Şimdi ben adresi atıyorum. Bir saat içinde orada olacağız, tamam mı? Ay delireceğim sevinçten.
Hadi, hadi.
Hadi çabuk kapat.
Tatsız bir haber mi gene?
Yo, yo. Ee, ama benim çıkmam lazım. Siz de dikkatli olun, tamam mı? Girerken çıkarken. Zaten mecbur kalmadıkça da çıkmayın.
Baş üstüne hocam.
Bir aksilik olursa da haber verin, tamam mı?
Tamam canım.
Hoşça kalın.
Hah.
Selam.
Selam. Heyecandan yarım saat önce geldim. Sen nasılsın? Hazır mısın? Ayrıca düğün bölümünü okuyunca başımıza tam olarak ne geldi anladım, biliyor musun?
Hı hı.
Neyse boş ver. <laughs> Sevinçten susamıyorum ben şu anda. Ay Allah'ım, hadi gidelim. Hadi.
Tamam, sakin.
Sakinim ben, çok sakinim ya. Dur. <clears throat>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Efendim, ben Edip Dirhem.
Ben de Azem Yücedağ memnun oldum.
Rahat olun, rahat. Bana gerçek isminizi söyleyebilirsiniz. Nasıl olsa hikayeyi biliyorum, öyle değil mi?
Evet, öyle ya.
Nergis Hanım, nasılsınız?
Heyecanlıyız vallahi Edip Bey. Siz arayınca elim ayağıma dolaştı. <laughs>
Estağfurullah. Ee, demek hem yaşıyor hem de yazıyorsunuz, öyle mi?
Evet, uzunca bir süredir.
Peki burada okuduklarımın hepsi gerçek mi?
Evet, hepsi gerçek.
İsimler filan?
Evet, onlar da gerçek ama bitince değiştiririm diye düşünüyorum.
Peki ne zaman biter?
Vallahi açıkçası onu ben de bilemiyorum şu anda.
Hı. Benim kafam biraz karışık. Nasıl bir yol izleyelim bilmiyorum. Karşımda bir yazar mı var? Yoksa bir mağdur mu? Bir roman kahramanı mı?
Vallahi aslında karşınızda sadece bir öğretmen var.
Hı. Hocam, yazdıklarınızı, üslubunuzu, özellikle şiirsel boyutunu beğendim. Ama bitmemiş bir kitabı basamayız öyle değil mi?
Bitince basacaksınız yani. Yani bu o demek oluyor değil mi?
Ona öykünün tamamını okuyunca karar vereceğim.
Hı.
Tuhaf bir durumdayım. Çok merak ediyorum. Her hikaye parçası geldiğinde bir solukta okuyorum. Okuyucuların da böyle yapacağını ümit ediyorum.
Değil mi? Değil mi? Eşim de ben de Azem gönderir göndermez hemen okuyoruz. Ayrıca ne de olsa biz de hikayenin kahramanlarındanız. Öyle değil mi? <laughs>
Evet hocam, sizin için de değişik bir deneyim olmalı.
Evet, doğrusu yazmak gibi değil de sanki yaşananları, hayatı temize çekmek gibi bir şey.
Hı. Ve bunu banyosuz bir otel odasında yapıyorsunuz.
Evet. Ama bazen Nergislere gidiyorum. Onların banyosu güzel, küçük bir küvetleri bile var.
Bize de yazıyor bazen. Değil mi?
Bu avansınız. En azından banyolu bir odaya geçersiniz.
S- Sağ olun ama e, önce bir sözleşme falan yapmayacak mıyız?
Yaparız yaparız, boş versen. Ben kağıtlara değil, insanlara güvenirim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki ne zaman söyleyecek kahramanımız gerçeği?
Hayat ne zaman mecbur ederse.
Bir gün bitecek değil mi bu hikaye?
<laughs> Avans aldık artık yani mecburen. <laughs> Bitecek tabii tabii. Ee, çok güzel. Yaşasın.
İyi, o zaman devamını bekliyorum. <laughs> Bu yaşadığımız anı da ekleyecek misiniz romana?
Evet, özellikle kediyi de ekleyeceğim. <laughs>
Hı. Çehov.
Ciao. Selam, Anton.
Ah sormayın üstadım ya, yazacak diye artık ben daha dikkatli yaşıyorum. Tuhaf bir durumdayız yani.
Evet, tuhaf bir durum. Edebiyat tuhaflığı sever. Örneğin Cervantes bir kürek mahkumuydu. Dostoyevski ise bir idamlık. Ama ikisi de masumdu. Burada da öyle değil mi?
Evet. Burada da öyle.
Öykü önemli tabii ama ben yatırımı yazara yaparım. Siz anlatmayı biliyorsunuz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Anton?
Göremedim kaç lira yazıyordu çekte. Soramadım da ayıp olmasın diye.
E sorsaydın bari bir.
Kaç lira yazıyordu söylesene. Sen?
Bilmiyorum, bakmadım.
Ya delireceğim sevinçten. Kaç lira yazıyordu ya? Söyle hadi. Şişt, arabada söyle gizli. Hadi gel.
Eh, dur zaten. Hala inanamıyorum ödeme yaptığın adamın.
Kaç lira yazıyordu? Bir şey söyleyeceğim. Nerede? Versene şurada mı?
Ya saçmalama.
Ya bir bakayım ne olur ya.
Hadi be sen.
Vallahi bakacağım ya. Hemen koyacağım yerine. Ver ya. Azıcık bakayım.